Arkadaşlar bu güzel yepyeni video karşınızda arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Zula'da yirmi dört saat sniper oynayarak videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bunun daha önce sıfırdan hesap açıp yirmi dört saat sniper oynayarak çekmiştim. Şimdi normal hesaptan yirmi dört saat normal sniper oynayacağım arkadaşlar. Daha fazla sizi başlıkta tutmadan hemen oyuna atacağım arkadaşlar. Şimdi o alt diğerinde sadece dört yerim vardı ve dört yerinde sniper oynamıştım ve on üç level yaptım sıfırdan hesap açıp. Şimdi ise arkadaşlar olan bir hesapla yetmiş levellik bir hesapla, genellikle oynadığım hesapla, yani benim birinci hesabımla yetmiş level hesapla oynayacağım arkadaşlar. Ve bu yetmiş level hesabı e, şimdi oradaki altı yerde açık, oradaki altı yere de silah dolduracağım arkadaşlar. Hemen direkt oyuna geçiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şunu alayım önce bir. Şimdi buradan bir çıkalım. Evet arkadaşlar. üç yüz doksan bir bin yüz yirmi bir para var. Bakalım birazdan ne kadar kalacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi para üç yüz doksan bir binden buraya indi. Ve neler aldık şöyle bak. bir D S R bir, iki Kar doksan sekiz, üç, dört, beş, altı. Bunu altın verdik. Silahlarım böyle. Silahlarım hazır. Şimdi yükseltmeyeceğim. Demirim yok hiçbiri için. O yüzden hiçbiri yükselmez. Yine de şöyle bakayım. Yükselen var mı? Şöyle şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Bakalım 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 bakalım. Kar doksan sekiz artı dört. Bora artı dört. Yok. Bu demirim yok ya. Demirim yok. O çok sıkıntı. Evet arkadaşlar yok. Şimdi oynamaya geçeceğim. Bandicam'dan da kayıttayım Fatih Reis için. İki taraflı içerik çıkarmış oluyorum. Şimdi oyuna geçiyorum arkadaşlar. Oyunda tekrardan oynayışımla ilgili konuşmalar yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. Yapma be. Aldım seni. Of, gördüm ama adresini buldum. Kaçış yok yani, adres belli. Siktir lan. Gir lan, gir lan.
Abi. Hayda. Hayda. İki leş. İki kill almışım. Bir asist. Beş kere ölmüşüm. Kötüyüz şu an. İyiyim, iyiyim diyemem. Şu an çok kötüyüm. Bizi görüyorlar yani. Şöyle buz. Geldim bir ateş geldi şimdi. Hoppa. Atmayın oğlum. Uhuhu. Sisin içinden, sisin içinden. Kayıttalar, kayıttalar. Ben de kanala bakıyorum, burada varmış. Sisin içinden. Çık lan. Hayda. Selam bebek, baba kelebek. Küfür edeceğim olmayacak. Geç, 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 geç. Haydi la. Haydi la, hızlı la, hızlı la. Olmaz ki la. Tövbe estağfurullah. Evet, dört dakikadır oyun çekmişim. Şimdi şuradan kapatalım. Sabahtan beri oynuyorum. Zula oynuyorum. Ve az önce çok güzel sniper oynadım. Koruma kırk bir leş aldım arkadaşlar. Bu arada saat arkadaşlar yedi. Ben videoyu birde başladım. altı saattir Zula oynuyorum. Bir kasa geldi. Macera destensi kasa. Ve o kasadan çıkana bakın arkadaşlar. Şöyle fotoğraf da alayım. elli bin X P. Level atlamış mıyımdır sence? Bence atlamamışımdır. Ama elli bin X P aldım. Ama gördüğünüz gibi buradayız. Kapı çalıyor. Ne haber gençler? Oo, yoksa benim açtığım oda mı? Bu ne oğlum, adamlar tek oynuyor lan. Çok kral para kazandık ya. Korumadan. Bu arada arkadaşlar bu şeyli çikolatalı şeker, kolalı şeker benim en sevdiğim çocukluğumdan beri. En sevdiğim şeker. Hava çok sıcak İstanbul'da ya. Vallahi.
Rakip sancağı ele geçir.
Bir.
İki.
Sancağını aldık. Sancağı düşürdük. Sancağımızı aldılar.
İki leş aldım.
Rakip sancak üstüne geri döndü.
Ha, kaçtı.
Rakip sancağımızı düşürdü. Sancağımızı aldılar.
Yok aga, ben kayıttayken oynayamıyorum ya.
Rakip sayı aldı.
Burası şarjım. Evet arkadaşlar. Sniper devam. Ulan şuna altın verdik ya. Arkadaşlar saat on ikiye on iki geçiyor gece, akşam saat on iki on iki geçiyor. En çok zor oynadığım dönemlerden biri oldu bugün. Hatta şöyle göstereyim, yeni gün hediyesini almış bile oldum ben. on ikiye iki geçiyor. Havanın sıcaklığının üstüm biraz çıkık. Göstermemeye çalışıyorum ama mecbur üstü biraz çıkarmak zorunda kaldım arkadaşlar. Evet, yeni ödüllerimizi de alalım şöyle. Evet. Şimdi biraz daha oynamaya devam edeceğim. Bu arada sunucular da dona dolu yani, saat on iki buçuk olmasına rağmen bir zamanlar gerçi buraya kadar dolu oluyordu ama on yediye kadar şimdi gördüğünüz gibi dört tane falan. Şimdi bir yere gireceğim, oynayacağım. Aha, Üsküdar varmış hemen. Şöyle şunu bir yapalım, şuradan gir, tamam. Girdik. Oyundan sonra bir el atıp ondan sonra bitireceğim artık videoyu. Bitirirken tekrardan kayıtta görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar. Saat gecenin bir buçuk oldu. Artık yeter diyorum. Ve kapatıyorum Zula'yı. Saati de size şimdi göstereyim şöyle. Fazla da bağıramıyorum çünkü gece saat bir buçuk. Bir buçuk. Sniper olayını çok sevdiğim için böyle oynadım. Yoksa bu kadar oynamazdım. iki bin yirmi dört yedinci ayın sekizi saat bir yirmi dört. yedinci ayın yedisinde başlamıştı bu video ve sonuç saat bir yirmi dört. Arkadaşlar saat bir buçuğa kadar oynadık bugün. İlk defa yirmi dört saatin yarısını doldurmuş olabiliriz. Kanala abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Başka videolarda görüşürüz.